Ee, ben Alipaşa Mahallesi Muhtarı İsmail Tezyürek. Ee, şimdi bu atık yağlarla ilgili proje e, Türkiye Cumhuriyeti yaklaşık e, altı yıldır muhtarım.
Kaç yıldır muhtarsınız?
E, iki yıl bir ara seçimle e, göreve geldim. Daha sonra tekrar aday oldum. Aynı zamanda ben Hava Kuvvetleri'nden emekli astsubayım. Bu görevi çok seve seve yapıyorum çünkü gerçekten insanlara hizmet etmek, sosyal anlamda hizmet etmek çok mutluluk veriyor bana.
Mahallenize kaç hane var? Kaç kişi?
Şu anda toplamda yedi bin sekiz yüz kişi ikamet ediyor. Bunun yaklaşık üç bin beş yüzü falan seçmen durumunda. Ee, sadece Atakent'te bin sekiz yüz zaten konut var. Ee, yavaş yavaş da yukarı doğru e, mahallemiz büyüyor. O devamlı evler yapılıyor. İnsanlarımız o kadar duyarlı ki böyle bir şey bekliyorlar. Yani proje, bu projede, bu proje e, atık yağ projesi.
Proje var herhalde. Projede nasıl bir...
Şöyle ki atık yağlar Türkiye'de yaklaşık bir buçuk milyon ton atık yağ kullanılıyor. Özür, bir buçuk milyon ton e, çiçek yağı kullanılıyor. Bunun yaklaşık e, yüz elli bin tonu atık yağ olaraktan. Ama e, toplanan evde kullanılan patates kızartması, balıkmış vesaireymiş, bu çiçek yağı kullandığımız yağlarımızı bir tavada e, bir kalan yağları bir pet şişeye veya kavanoza koyduğumuz zaman, biriktirdiğimiz zaman bu atık yağlar lavaboya döküldüğü zaman bir milyon metreküp suda bir litre atık yağ bir milyon metreküp suyu zehirliyor.
Yani bu evde kullandığımız patateste kızar.
Dönersek bu farklı bir olay. Bu atık yağlar sayesinde neler alınıyor? Protezler alınıyor. Yani ayağı olmayanlar protez alınıyor.
Ha bu yani size teslim edilen yağları siz bir yere...
Biz bunları şeye veriyoruz. Bu bölgesel olaraktan işte e, bir şey var. Diyelim ki DEHA'nın bir şeyi var. E, biyodizel dönüşüm şirketi almış bunu bakanlıktan. Bunlar bize
Ha bu devlet kontrolünde, bakanlıktan izinli.
tabii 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 bakanlıktan izinli olaraktan tüm Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Bu bölgede mesela e, faaliyet gösteren kişi de geldi bize, bölge müdürü. Bu konuda yardım istedi. Ben gönüllü olaraktan kabul ettim. Ve çünkü güzel bir olay.
Sizin burada hiç herhangi bir beklentiniz, bir herhangi bir şeyiniz yok.
Hayır yok, ben sadece çevreci olaraktan e, bu işe gönüllü oldum ve bundan çok mutluluk duyuyorum. Çünkü onlar gittikçe ben daha çok mutlu oluyorum. Bakın her bir litre bir milyon metreküp suyu temizliyor.
Ha diyorsunuz ki bu yağları lavaboya boşaltmasın ev hanımları, bir pet şişede biriktirsin.
Tabii boşaltmayın, boşaltmayın. Aynen aynen.
Peki size mi getiriyor, siz gidip alıyor musunuz böyle?
Şimdi şöyle, genelde bize getiriyorlar. Ama ben şöyle bir olay başlattım. Sitelerde bu dediğim gibi evrağı yazdım. Dedim ki, ya dedim ki yönetici mesela Muzaffer Çevik, Çınar sitesinde. Teslim edin. Onlar bana verecekler. E, dolayısıyla e, Kimse gelip de muhtara getirmesin. Ben toplanan yağları kendim bizzat gidip alıyorum. Aslında çok azmış gibi geliyor ama çok aslında çok yani.
Kaç kişi verdi tahmin?
Çünkü azıcık azıcık düşünsenize bir aile onu her gün kızartma yapması gerekiyor ki her gün yapmıyoruz.
Kaç aile size teslim etmiştir?
Yaklaşık şöyle söyleyeyim kırk elli otuz kırk civarında aile ama ufak ufak da getirdiler.
Aile.
İnsanlar o kadar hoşuna gitti ki insanların ufak ufak e, hani elli litre şeylik e, şişeler doldurmuş getirdiler. Onları doldurdum. Şey büyük şişelere. Biraz sonra da gösteririm e, bidonu da. Dolayısıyla